Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere mandalinalı, kuru üzümlü ve kuru kayısılı poğaça tarifim var. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle mandalinalarımızı soyarak başlayalım. üç adet mandalinamız var. Dış kabuklarını alalım. Çekirdekli olmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Benim mandalinalarımda çekirdek yok şu an. Mandalinalarımızı bu şekilde temizleyelim. Evet arkadaşlar, mandalinalarımızı güzelce soyduk, temizledik ve iki adet yumurta ilave ediyoruz üstüne. Ve hepsini birlikte mikserden geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, mandalinamız ve yumurtamızı mikserden çektik. Bunu bir kenara koyuyoruz. üç su bardağı un aldım. Kabımıza ortasını açıyoruz. Bir paket maya koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. iki yemek kaşığı şekerimiz var. Ve bir fincan sıvı yağımız var. Evet arkadaşlar, mandalinamızı alalım. Hepsi oda sıcaklığında olsun ki hamurumuz güzel mayalansın arkadaşlar. Ya değilse hamurumuz mayalanmaz. Daha yeteri kadar biraz daha un alacağım. Bu un az gelebilir. Kabımızda unumuz var çünkü. Ayırmıştım oraya az gelirse diye. Hepsini dökelim. Evet, biraz daha un koyalım. Yarım bardak kadar daha un alacağım. Evet, şimdi elimle yoğurmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yumuşacık sakız gibi bir hamur yaptık. Şimdi mayalanmaya bırakalım. Yarım saat kırk dakika mayalayalım arkadaşlar hamurumuzu. Sıcak bir ortamda, eğer evimiz soğuksa bir beze sarabiliriz. Güzelce mayalansın. Sıcak ortamda daha güzel mayalanır, daha çabuk mayası gelir.
Evet arkadaşlar, poğaçamızın hamuru güzelce kabardı. Ee, arkadaşlar her şeyini oda, oda sıcaklığında koyduğumuz için bir saati buldu kabarması hamurumuzun. Ee, diğer poğaçaların sütünü ısıtıp koyduğumuz için daha çabuk geliyor. Ee, bu poğaçamızın her şeyi oda sıcaklığında koyduğumuz için biraz geç, geç kabarıyor arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu masamızın üzerine alalım. Gördüğümüz gibi çok güzel kabardı arkadaşlar. Ama biraz vakit alıyor kabarması. Yazın olsa hemen kırk dakikada falan geliyor. Ama şimdi kış günü olduğu için havalar soğudu. Biraz geç geliyor. Biraz sabır istiyor. Ama çok güzel, lezzetli. Kesinlikle denemelisiniz. Çocuklarınızın beslenmesinde harika bir tarif arkadaşlar. Bu şekilde tekrardan böyle hafiften yoğuruyormuş gibi yapıyoruz. Ve bu şekilde yuvarlayalım arkadaşlar. Altına un atarak. Evet, şimdi bezelerimizi yapacağız. Beze-, bezelerimizi mandalina büyüklüğünde alıyoruz. Bu şekilde bölelim. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifimi denemelisiniz. Evet. Hele de çocuklarımızın beslenmesinde arkadaşlar çok güzel oluyor. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde bezelerimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, bezelerimizi yaptık. Şimdi poğaçamızı açalım. Bu şekilde oklavayla açıyorum arkadaşlar. Böyle uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Ve bu şekilde uçlarını kıvıralım.
Bu şekilde tepsimize önceden tereyağı sürdüm arkadaşlar. Bu şekilde dizelim. Bir bezeleri bir üç dört dakika dinlendirirsek daha güzel açılır arkadaşlar. Dinlendirdikçe bezelerimiz daha güzel açılacak. Çok vitaminli ve çok güzel bir poğaçamız olacak arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Evet arkadaşlar, burayı biraz uzun çektim. Çünkü detaylı görmeniz için. Evet, bu şekilde uzatalım ve bu uç kısımlarını alalım ve bu şekilde dürelim ve bu uç kısmını tepsimizin altına denk getirelim. Bu şekilde bütün bezelerimizi yapalım arkadaşlar. Poğaçalarımızı yaptık arkadaşlar. Tam sekiz tane poğaçamız çıktı. Siz eğer fazla yapmak istiyorsanız ölçüsünü artırıp daha fazla yapabilirsiniz. Şimdi üzerine bir streç kapatıyoruz. on on beş dakika tepsi mayası yapıyoruz. Ondan sonra pişirmeye geçeceğiz arkadaşlar. on on beş dakika kadar beklettim arkadaşlar. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürelim. Evet, her tarafına sürelim böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, hepsine sürelim. Yumurta sarımızı sürdük arkadaşlar. Şimdi biraz çörek otu ve susam serpiştirelim üzerlerine. Evet. Biraz da susam ekleyelim. Evet arkadaşlar, önceden ısıtılmış alt üst fırında yüz seksen derecelik fırında pişirelim poğaçamızı. Poğaçalarımızı pişirdik arkadaşlar. Çok güzel kabardı gördüğünüz gibi. E, malzemelerimizi videonun en alt kısmına yazacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım poğaçamız nasıl olmuş. Pamuk gibi gördüğünüz gibi. Bunlar da aynı şekilde.
Şimdi bir de içine bakalım arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Kayısı var, üzüm var içinde. Çok güzel de içi dışı çok güzel pişti. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.